İyi ki seçmedim arkadaşlar. Bak bunu alacağım direkt. Ne oluyor lan? Konuşuyorum. Direkt bunu alacağım yani. Dur bakayım.
Ne haber pisler?
Hayır hayır hayır, saldırma bana.
Ne yani pis değil misiniz?
Günah bana. Neyse.
Ya illa ben mi pislik olacağım ha?
Video kapanacak.
Yani pis değil misiniz?
Yok, ben geleyim.
Tamam. Değilsiniz, benim pislik. Optizmliyim. Bu kadar.
Herkes buna baksın.
Nokta. Ha bu arada arkadaşlar benim soyadım ne? Çok pisliyim, bu ben miyim ya? Hmm, saçlarım sarıydı anne benim.
Tabii. Aa, on üç dakika oldu bile. Neyse kapatsam mı? Bana ne lan bu kapatma.
Hani ben sarıydım?
Ne ne?
Sarılık geçmiş ama kesmiştim en son.
Yapmalıyım.
Çok fazla gözüme geliyordu. Saçım da bayağı uzamış. Neden kesin dediklerinin farkındayım. Bu sefer maviye mi boyasam kırmızıya mı boyasam?
Hiç sevmiyorum bunu. Çünkü çok artist kokuyor.
Bence...
Şerefsiz. Dur ben dur bir dakika.
Kudu sen söyle. Hmm, bence maviye boya.
Abi ben videoyu nasıl kapatacağım?
Ne diyorsun ya?
Kapatacağım. Evet.
Kapatma.
Kapatmak istiyorum.
İkisini verdim senin buradayım. Nick var arkadaşım benim.
Nasıl kapatacağım?
Asıl.
Buna mı basacağım?
Yok.
Buna mı? X'e mi? Ha, hadi kapattım. Lan bir şey olmadı.
Kapat. Kapandı. Videoyu izliyor. Tamam. Nereye göndereceğim? Tabii ki YouTube'a göndereceğim.
YouTube'a. Ya nasıl izleyeceğim?
Ee, tabii ki de only. Pin game. Ha isim. Kudu sen söyle. İsmin Kudu olsun. Kudu, Kudu, Kudu. Hayır, ismin Kudu değil. Benim takma ismim M X.
Ha ben nasıl YouTube'a gönderecektim ya? Gönderdim mi?
X X. Evet, benim takma ismim bu. Benim, ben hiçbir videoda ismimi söylememiş miydim? Yok söylemiyorum. İnşallah. Lan bu güncellenmiş ya. Yo yo yo, benim telefonum mu delirmiş, oyun mu güncellenmiş?
Hadi be şarjım beş.
Mesela buraya girdik.
Ay oyun, Allah, o, oyun diyorum ya.
Bu ne? Ne oluyor lan?
Sonraki. Hiçbir şey yaramıyor. Ne kokuyor lan burası?
Bismillahirrahmanirrahim.
Kim pırt yaptı?
Kırmızı. Mesela lan ne oluyor?
Kesinlikle ben yapmadım zaten. Yanımda birisi var ama ondan şüpheleniyorum.
Ne oluyor lan? Oyun mu bozuk, pislik mi olmuş? O neydi? Kim yaptı? Promate. Güzel.
Videoyu sen yükle.
Bye bye. Bye. Çok osurdum.
Ne oluyor lan? Hmm, bak bana.
Lan şarjı çıkar şarjı. beş benimki. dört oldu hatta. Seninki kaç acaba?
Benimki mi? Bir dakika. Bir.